Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ee, gördüğünüz gibi ben on dokuz bin yüz yirmi kupayım. otuz beş karakterim var. Neyse ki sıfır efsanevim var. Bugün sizlerle birlikte Mortis oynayacağız. Evet, başlayalım. üç maç falan atmayı planlıyorum. üç maç herhalde yine biraz bir her, her maç herhalde bir dakikadan uzun. Abi oyunum neden bu kadar kasıyor? Abi hop! Ateş etmek şeyle. Gelin lan. Ya ana. Abi benimkiler niye bu kadar ya? Abi Shelly mal bana düşük kupa yazdı değil mi? Shelly on kupalarda. Abi Shelly çok noob. Abi oyunum da kasıyor. Arkadaşlar isterseniz ben bu maçı bitirip böyle geliyorum. Evet kral, geri geldim. Maç bitti ama size göstermek istediğim güzel bir gelişme var ama sonra tabii de yine sonucu biliyorsunuzdur herhalde, tahmin edebiliyorsunuzdur buradan sonra zaten ben videoyu herhalde kapatmıştım. İsterseniz diye burada kapatmıştım değil mi? Aynen, buradan sonra video yok herhalde benim bildiğim. Aynen burada kapattım şu anda. Yok. Ya da burada mıydı? Aa, kapat kapattım herhalde ben. Ya kapattım ya kapatacaktım. Kapattım herhalde şimdi. Aynen buraları siz görmediniz. Bakın. Böyle bir gol var. Sonrasını görmeyeceğiz. Ne yazık ki. Ben öyle bir maç daha bitirip oradaki şeyleri de size göstereceğim. Dur, olmadı lan. Evet kadar devam ediyoruz. Böyle bir maç çıkmıştı bana karşıma. Ee, şöyle.
Evet. Ben tabii ki de yine Mortis'im. Ki arkadaşlar iki maçlıktı. Yani ben size hmm, bakalım bakalım ne yapıyormuşum. Onu kesmişler. Ben de unuttum çünkü. Bak bizim noob orada ölmüş. Ben orada tabii bak arkadaşlar izleyin bak. İkisine vuruyorum. Ulti atıyorum. Onu kesiyorum. İzleyin bak. Üçünü birden kesmişim orada. Ya burada şey yapıp atıp atacaktım önüme de gelmedi top. Keşke şu alttan çekseydim. Yanlışlıkla bir kişiye vurmuşum orada ultiyle. <coughs> Bizimki öldü kesin. Ben oraları tabii öldüyken göremediğim için. Usta geliyor. İlk aksesuarım bu. Abi oynuyor bu. Aa bizimki yalnız ne sektirdi. Bak burada bana veriyor. Ben böyle ultimat tutsam mı diye düşünüyordum arkadaşlar sarmallarımı. Böyle gittim ama bir şeyler yapamadım. Ne yazık ki. Bak bizimki burada tutuyor. Adamlar hayvan gibi ateş ediyor. Vuramıyorlar. Ben burada geldim tabii onu kestik. Hmm. Arkadaşlar ama burada çok hüzünlü bir sonuç almıyor, alıyoruz. Ya şimdi görürsünüz zaten. Ya arkadaşlar tamam doğruyu söylüyorum. Şaka yaptım, hüzünlü falan değil, kazandık bu maçı. Ben burada ölmüş müyüm anlamadım ki. İkisine birden falan değdirmişim. Ben buralarda bir yerde aksesuar basıyordum. Ha bak burada. Böyle koşuyoruz. Evet krallar. Bugünlük videomuz da bu kadardı. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.